12 yaşındayken ne yapıyordun? Yani kabaca soruyorum, spesifik bir an düşünme. Dur tahmin edeyim, muhtemelen Pokemon kartları biriktiriyordun ya da mahalle bakkalından abur cubur alabilmek için harçlıklarını. Çoğumuzun harçlığını böyle şeylere harcadığı yaşlarda bu çocuk onu reşit olmadan milyoner yapacak olan ilk hamlesi için hazırlanıyordu. Şimdi arkana yaslan, sana Bitcoin ile ilgili en akıl almaz hikayeleri anlatacağım. Ama başlamadan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Birazdan anlatacaklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yalnızca Bitcoin hayatımıza girdiğinden beri yaşanan en enteresan olaylardan bahsedeceğim, o kadar. Hazırsan başlıyorum. Bitcoin nedir? Öncelikle aramızda hala fikri olmayanlar için kısa bir özet geçeyim. Bitcoin iki istekli tarafın üçüncü bir güvenilir tarafa gerek duymadan doğrudan birbirleriyle işlem yapabilmelerini mümkün kılan bir elektronik ödeme sistemi. Yani çevrim içi ödemelerin bir taraftan diğerine finans kurumundan geçmeden gönderilmesine olanak sağlıyor. Kripto paranın öncülü ve en popüleri olan Bitcoin, çevrim içi ticaretin finansal kurumlara bağımlı hale gelmesine bir karşı duruş olarak ortaya çıktı. Finansal işlemlerde bankalar gibi güvenilir üçüncü taraflara olan ihtiyacın ortadan kaldırılmasına vesile oldu. Bu özelliği Bitcoin'i finansal özgürlük arayan insanlar için cazip kılsa da aynı zamanda Bitcoin karşılığında yasa dışı ürünlerin satışının yapıldığı dark web pazarlarını da teşvik etti. 2024 yılı itibariyle dolaşımda yaklaşık 19.9 milyon Bitcoin bulunuyor. Toplamda da yalnızca 21 milyon Bitcoin çıkarılabilecek. Onu yatırımcısının gözünde değerli kılan şey de belki de budur. Dijital altın olarak anılan Bitcoin tıpkı altın gibi tükenebilir bir kaynak. Ancak altının aksine Bitcoin'in ne zaman tükeneceğini biliyoruz. Son Bitcoin'in 2140 yılında çıkarılacağı tahmin ediliyor. Çıkarılacak tabiri Bitcoin madenciliği denilen bir işlemden geliyor. İşler buradan sonra biraz karmaşıklaşmaya başladığı için daha derine inmeyeceğim. Bundan sonrası başka bir videonun konusu. Eğer onunla ilgili ayrıca bir içerik istiyorsan yorumlarda belirtebilirsin. Evet, artık herkesin Bitcoin ile ilgili kabaca bir fikri var. Şimdi gelmiş geçmiş en enteresan Bitcoin hikayelerini duymaya hazır mısın? Dünyanın en pahalı pizzası. Dışarıdan yemek yemek artık ateş pahası diyenlerdensen sana bir soru. Sence dünyanın en pahalı pizzası ne kadardır? Takvimler 20 Mayıs 2010'u gösterdiğinde bir Bitcoin kullanıcısı tarihe geçmek için sabırsızlanıyordu.
Pizza.
Laszlo Hanyecz isimli bu kullanıcı Bitcoin Talk isimli forum sitesine bıraktığı mesajda ilginç bir teklifte bulundu.
You know, if anybody's interested, I'm offering 10,000 Bitcoins in exchange for some pizza.
İki büyük boy pizza için 10.000 Bitcoin ödeyeceğini söyleyen adamın asıl amacı karnını doyurmak değildi.
Sent him the 10,000 Bitcoin. I said, okay, here it is. You know, there's my pizza.
Onun amacı Bitcoin'le alışveriş yapan ilk kişi olup tarihe geçmekti.
And he phoned it in, he paid with his credit card.
Bu teklif henüz geniş kitleler tarafından bilinmeyen bir para birimi için oldukça sıra dışıydı. Hanyecz'in bu çağrısına 2 gün sonra başka bir kullanıcıdan olumlu cevap geldi. İkili arasındaki bu alışveriş kripto para birimi kullanılarak yapılan ilk ticari işlem oldu. Bu alışverişin yapıldığı 22 Mayıs 2010 tarihi Bitcoin Pizza Günü olarak kayıtlara geçti. Bu alışverişin yapıldığı dönemde Bitcoin'in değeri oldukça düşüktü. Hanyecz'in iki pizzaya ödediği 10.000 Bitcoin o dönemde yaklaşık 41 dolar ediyordu. Ancak o ilk alışverişten 14 yıl sonra 22 Mayıs 2024 itibarıyla 10.000 Bitcoin'in değeri yaklaşık 700 milyon dolardı.
Hanyecz aynı zamanda Bitcoin'in erken dönem geliştiricilerinden biri. Dünyanın en pahalı pizzasını almış olsa da bu alışveriş onu kripto para topluluğunda tanınan bir isim haline getirdi. Hanyecz daha sonra verdiği röportajlarda bu alışverişten pişman olmadığını, aksine Bitcoin'in büyümesine katkıda bulunduğu için mutlu olduğunu belirtti.
People laughed at that, but at the time it wasn't worth anything, right?
Peki iki pizzayı bugünün parasıyla ciddi bir servete satan kişiye ne oldu? Muhtemelen şimdi milyonerdir diyorsun. Sanal para karşılığında iki kutu pizza satan, o dönem 19 yaşında bir üniversite öğrencisi olan Jeremy Sturdivant'tı. Genç adam o dönemde Bitcoin'in değerinin bu kadar artabileceğini tahmin edemediğini dile getiriyor. O da tıpkı Hanyecz gibi tarihin bu önemli parçasında yer aldığı için çok mutluymuş. 10.000 adet Bitcoin'i ilerleyen aylarda bozdurmuş ve o günün koşullarında iyi bir kar elde ettiğini düşünmüş. O parayla da tatile çıkmış. Sturdivant eğer bunu bir yatırım olarak görseydim parayı tutardım diyor. Eğer dediği gibi 10.000 Bitcoin'i elinde tutsaydı günümüzde tarihin en pahalı pizzasını satan kişi olarak tarihe geçecekti. Hanyecz'e gelince tıpkı 20 Mayıs 2010'da istediği gibi tarihe geçme amacına ulaştı.
Honestly thought it would be really cool if I could say, hey, I just traded this, open source internet money for a real world good.
Ancak pek de ummadığı bir biçimde. Bugün Hanyecz tarihte Bitcoin'le alışveriş yapan ilk kişi olmanın dışında tarihin en pahalı pizzasını satın alan kişi olarak da anılıyor.
And I thought, what better thing than food? And pizza, every geek understands pizza.
Erik Finman ABD'de yaşayan, okulu ve öğretmenleri sevmeyen 12 yaşında bir çocuktu. Onun yaşıtlarınınki gibi geleneksel hayalleri yoktu. Stanford Üniversitesi'nde doktora yapmış olan anne ve babasının aksine o üniversiteye gitmek istemiyordu. Ebeveynleri oğullarının düzgün ve başarılı bir eğitim hayatına sahip olmasını istiyordu. Erik ise tam aksine sürekli eğitim sistemini eleştiriyor, okuldan kurtulmanın yollarını arıyordu. Bir gün öğretmeni okulu bırak ve git bir burgercide çalış çünkü hayatta başka hiçbir şey olamayacaksın deyince Erik kararını verdi. Ailesine okulu bırakmak istediğini söyledi. Ailesi uzun bir tartışmanın ardından Erik'in bu isteğini kabul etti ancak tek bir şartla. Eğer 18 yaşına gelene kadar 1 milyon dolar kazanmış olursa okulu bırakabilecekti. Aslında ailesi gerçekleşmesi pek de mümkün olmayan bir koşul koyarak oğullarını kararından caydırmak istemişti. Erik bu şartı hiçbir planı yokken kabul etti ama fırsat çok yakında ayağına gelecekti. Kısa süre sonra bir protestoya tanık olan Erik'in dikkatini bir şey çekti. Protestocu adamın üzerindeki gömlek. Küçük çocuk adama gömlekte yer alan Bitcoin sembolünün ne anlama geldiğini sordu. Adamın cevabı ise şu oldu. Bu Wall Street'in sonunu getirecek şey adamım. Erik eve döner dönmez Bitcoin üzerine derin bir araştırma yapmaya başladı. Büyük bir heyecanla geleceğin bu dijital paraya ait olduğunu düşündü. Yakın zamanda da babaannesinin kendisine verdiği para aklına geldi. Babaannesinin eğitim masraflarında harcaması için verdiği harçlığın üzerine biraz daha ekledi. 2011 yılında tanesi 12 dolardan 100 Bitcoin satın aldı. Erik bundan 2 sene sonra Bitcoin'in değeri 1200 dolar civarlarındayken elindekileri sattı. Kazandığıyla da uzun süredir planladığı çevrim içi eğitim platformunu kurup ilk girişimini başlatmış oldu. Bu girişim güzel tepkilerle karşılaşınca bir yatırımcı aramaya koyuldu. Tahmin edersin ki 15 yaşındaki bir çocuk için bu pek de kolay bir şey değil. Nihayet 17 yaşına geldiğinde bir yatırımcı bulmayı başardı. Yatırımcı ödeme için iki seçenek sundu. Dolar ya da Bitcoin. Erik'in tercihi onunla ilgili anlattığım şeylerden sonra tahmin edeceğin üzere Bitcoin Bitcoin'den yana oldu. 2017 yılında, yani Erik 18 yaşına geldiğinde bir birim Bitcoin 18 bin dolar civarlarındaydı. O gün itibariyle 1 milyon dolardan biraz daha fazla bir servetin sahibi olan genç yalnızca ailesiyle girdiği iddiayı kazanmamıştı. Aynı zamanda dünyanın en genç Bitcoin milyoneri olmuştu. Eminim ki hepimiz bir parça travmatik eğitim deneyimine sahiptir. Ancak burada ebeveyn bilinci faktörünü gözden kaçırmamak lazım. Pek çok yaşıtından daha olgun olmasının yanı sıra çok daha iyi imkanlara sahip olduğu da unutulmamalı.
Here. Hello.
Şansı da biraz yaver gitmişe benziyor.
Hi.
Ama her şeye rağmen 12 yaşındaki çocuklar milyoner olmayı düşünmemeliler.
I just want to start by saying I love being me. I love being myself. It's a pretty sweet deal.
Sadece çocukluklarını yaşamalılar. Yani bu her ne kadar bir başarı hikayesi olarak anlatılsa da aslında pek de sağlıklı olmadığını söylemekte fayda var.
I get to kind of be a little goofy, see the
Bu hikaye onu dahi ya da genç bir ekonomist yapmıyor.
Yeah, I really love being myself. It's such a joy.
Belki de sadece daha 12 yaşındayken kaybedeceği 1000 doları olan şanslı bir çocuktu. Eminim ki sen de bunu bir kere bile olsa yaşamışsındır. Herhangi bir üyeliğine dair oturum açma bilgilerini unutmandan bahsediyorum. Ve bu kullanıcı bilgilerini herhangi bir yere not da etmemişsindir. Bu gibi durumların çoğu zaman çözümü var ama olmasa da dünyanın sonu değil. Peki ya içinde hatırı sayılır bir meblağ bulunan Bitcoin cüzdanının şifresini kaybetseydin? Kripto para birimlerinin doğası gereği şifresi unutulan cüzdanları açmak son derece zor. Arkasında banka gibi bir kurum olmadığı için bir müşteri hizmetleri hattı da yok. Geçtiğimiz aylarda kimliğini açıklamayan bir kişi içinde yaklaşık 44 Bitcoin bulunan cüzdanının kullanıcı bilgilerini kaybettiği için Joe Grant'le iletişime geçti. Bugünkü değeri yaklaşık 4 milyon dolar olan cüzdan RoboForm adlı rastgele bir şifre üreticisinin oluşturduğu şifreyle korunuyormuş. Ancak sahibi şifreyi kaybetmişti. Joe Grant internette Kingpin takma adını kullanan bir elektrik mühendisi. Grant daha önce de bazı kullanıcıların yüksek değerlere sahip cüzdanlarını kurtarmayı başarmıştı. Sahibinin hesaba erişimini kaybettiği sıralarda hesabın değeri 3000 ile 4000 dolar arasındaymış.
I used to have all my password at home, very secure banking site I have this fortune.
Ancak hesabının değerinin arttığını fark eden adam Grant'ten yardım istemeye karar vermiş.
I can see it, but yeah, I cannot use it because I don't have the password.
Grant, şifre üreticisinin kodunu çözmek için ABD Ulusal Güvenlik Ajansı'nın geliştirdiği bir aracı kullandı. Aslında bir şifre üreticisiyle şifre oluşturduğumuzda başka kimsede olmayan benzersiz ve rastgele bir şifreye sahip olmayı bekleriz. Ancak bu sefer işler başkaydı. Grant, RoboForm'un eski sürümlerinde zamanı kontrol ederek şifreyi de kontrol edebileceklerini keşfetti. Sistemin tarihini şifrenin oluşturulduğu 2013'e geri alarak sistemi kandırmayı başardı. Birkaç başarısız denemeden sonra meslektaşı Bruno ile birlikte aynı şifrenin yeniden oluşturulmasını sağladılar. Bu sayede de 11 yıldır kripto para cüzdanında sıkışıp kalan yüklü miktardaki parayı sahibine kavuşturdular. Grant bu başarıyı biraz da şansa bağlıyor. Parametrelerimiz ve zaman aralığımız doğru olduğu için şanslıydık. Bunlardan herhangi biri yanlış olsaydı karanlıkta tahminlerde bulunmaya devam ederdik.
Ancak ne yazık ki herkes bu kadar şanslı değil. James Howells isimli bu adam milyonlarca dolar değerindeki Bitcoin cüzdanını kaybettiği iddiasında.
I've had to deal with a lot of ridicule and a lot of people who don't believe me.
Birleşik Krallık'ta yaşayan bu adam 8000 civarında Bitcoin bulunan cüzdanının giriş bilgilerini unutmamak için bir hard diske kaydetmiş.
It is what it is. At the end of the day, I've learned to deal with it.
Ancak bil bakalım sonra ne yapmış? Cüzdan bilgilerinin kayıtlı olduğunu unutarak hard diski çöpe atmış. Adam çöplüğe giderek hard diskini aramak istediyse de bu talebi Newport Belediyesi tarafından çevresel etkiler gerekçe gösterilerek reddedilmiş. Hard diskine erişebilmesi durumunda Bitcoin'lerin çeyreğini Newport'taki derneklere bağışlama sözü bile belediyenin kararını değiştirmemiş. BBC'ye konuşan Howells yaşadığı deneyimi şu sözlerle anlatıyor.
All of the files that I believed I needed were already on my new computer.
Hatam bir anda kafama dank etti ve kanım çekildi.
The drive was in a drawer on its own after an incident with a previous laptop, and I thought that I July price, 8,000 Bitcoin is currently worth 252 million.
Nasıl yaparsın dedim kendi kendime. Bugüne kadar hard disklerimi çöpe atmayışımın bir nedeni vardı ve ben o nedeni unutmuştum. Howells'ın erişemediğini iddia ettiği 8000 Bitcoin'in güncel değeri yaklaşık 730 milyon dolar. 2008'de yaratıldığından bu yana çok sayıda viral hikayeyle anılan bu kripto para birimi sıklıkla kendini manşetlerde buldu.
Bitcoin is an electronic online digital currency, was created about 3 years ago, kind of flew under the radar.
Ne kadar iner ne kadar çıkar bilemem ama yeni hikayelere konu olacağı kesin. Eğer Bitcoin'in oldukça gizemli doğuş hikayesini merak ediyorsan yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Videoyu buraya kadar izlediysen de beğenmeyi unutmazsan sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kal.